Selamün aleyküm. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yeniden Erangel'da One Man Squad yolunda. Tüm hızlı kırıklara selam olsun. Geliyorum kardeşim. Hocam siz bu kadar açıkta durmaya utanmıyor musunuz? Bakın DP ile uzun mesafelerde çok şeyler başarabildim daha önce. Bana bunu reload ettirdiniz ya. Siz öldünüz kardeşim. Orada ne oluyor? Kimse benim dışımda kimseyi pompeleyemez, saygalayamaz, anladın mı? Onun kilini al bak, kilimi de çaldı bak. Bak, bak ahlaksız kilimi de çaldı. Gerçi onun kiliydi ama yine de ahlaksız. Hocam siz niye üstüme doğru geldiniz öyle köpek gibi? Hemen şu tarafa doğru pushlayalım. Solu unuttuğumu sakın sanma, sol. Sen ne yapıyorsun lan orada? Arkamdan paraşütle indi adam. Gerçekten yürek yemek böyle bir şey arkadaşlar. Siz şimdi bu düşürdüğüm arkadaşım nerede birbirinizi kaldırıyorsunuz? Aha, Allah sizi kahretmesin lan. Çık. Aa, ben bunların ikisini de düşürmüşüm. Ne ara düşürdüm farkında bile değilim. Hemen şöyle ufak bir lootlarına bakalım. Aha, soldan ses. Geliyorum. Ağam ben bunlardan zıplamayı çok seviyorum. Siz de zıplamayı seviyorsunuz mu? Vallahi bunlar da zıplamayı seviyor. Bak bak, gördün mü ne güzel zıpladılar leylekler. Leyleklere bayılırım. Hocam Türk kardeşlerim, lütfen benim canımı sıkmayın. Geliyorum, öldüreceğim. Zaten çok üzgünüm sizi öldürdüğüm için. Sen neden pompalamadın beni, pompalıyı arkana koydun? Bunlar beni tanıdı, eli ayağı kesti bıraktı. Bak en sevdiğim oyuncu kitlesi. Sal abi sal, barış var karşında. Sen nereye bakıyorsun oğlum? Ben şuraya bakıyorum. Sen nereye bakıyorsun? Aa, orada ne oluyor? Girti bana mı sıkıyor? Vallahi mutluluktan ölürüm abi Girti bana sıkıyorsa. Aa, Bagli. Bagli. Bagli buradayım Bagli. Bagli buradayım. Aa, Bagli'ye bak, bana sıkıyor. Ne kadar güzel Bagli. Ben Fero mu? Arkadaşlar Normender geliyor, dikkat edin. Sakinleşin, tamam sakinleştim. Bak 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 bak. Arkadan da başkası bana sıkıyor. O da oradan bana sıkıyor. Ne güzel ne güzel. Hepinizin onu koyacağım şimdi. Sakin olun, sakin. Çıksana şimdi canım fulken. Yok, ona bakarken hayatta çıkmaz. Hayatta göstermez ama ben seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Ben Fero'yu değil. Ben Fero'yu severim. Öldürmeyeceğim onu. Ya hala bana sıkıyor ya. İlla diyor ki üstüme fışla diyor. Şu senin arkadaşın mı? Birbirinizi bir daha mı kaldırırsınız yoksa gelip öldüreyim mi sizi? Şöyle bir bomba var hocam bende. Halis Mulis Türk yapımı. Benzinden pompadan çektik, arabanı yaptık. Patlar mısınız? Ya ben Fero'yu yine patlattık ya. Gerçekten bu adamı var ya, yemin yalak ettik yani. Yatalak ettik. Hocam şu bombayı tutun. Soldan çıkanı hala göremedim. Soldan sıkan puşladı mı acaba? Aha vallahi burada. Ne haber baba? Ne yere yatınca aynen oluyor aynen. Yere yatınca her şey çok basit abi. Gerçekten söylüyorum, ben de yere yatacağım bundan sonra. Ben Fero'yu kaldırdım mı geleyim mi? Kaldırmışsınız. Yine ikisi de leylek gibi zıplıyor. Ya bugün ne kadar güzel leylekler sarmış etrafımı.
Artık ölmelisin yani artık Kaan. Lan o kadar Ben Fero'yu düşürdük, git Kaan'ı öldürdük ha. Ben Fero! Kit mit de kalmamıştık sende basacak şimdi. DP ile üstüne pushlayacağım. Biraz DP oynamak istiyorum. Sesini özledim DP'min. Sen ne yaptığını zannediyorsun? O sen ben sağdan gelirken soldan çıkıp beni öldürebileceğini zannediyor ya. Çok tatlı. Hocam tam gidecekken bir şey gördüm sanki. Evet evet. Bir tane zıplayan leylek. Kardeşim sen niye zıplıyorsun orada? Evet, takım arkadaşını da gördüm. O bana göstermeyecek. Diyecek ki abi gel bana puşla. Ne güzel gidiyordum lan. Valla bir saniyeyle ölmüş oldunuz. Kendisini ben öldürmüş bulundum. Şu trambolinden zıplayayım. Zıplamayı çok seviyorum hocam. Ben acaba çok mu hopalağım? Hopalak ne demekse. Buradayım. Evet sen de buradasın. Evet üstündeyim. Yanlış yere basıyorsun. Yapma, panik yapma. Panik yapma, çok üzülüyorum panik yapanlara. Seri bir şekilde bunların da lootunu alıp artık yoluma gidebilirim diye düşünüyorum. Luna Park'takiler, ben geldim. Aha siz de geldiniz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bir saniye, siz kalabalıksınız. Sağdan da sıkan var ama olmaz böyle. Araya almak hoş mu yaptınız? Bak bak nasıl sıkıyor bak. Lan nasıl sıkıyorsun sen bana? Nasıl sıkarsın sen bana? Düştü düştü, tamam sakinim, bir kit dönebilirim artık. Sağdan soldan alın beni araya, bak bak nasıl bak. Bak Q'ye açıyor bana ya gerçekten sağ sol yapıyor, arkadaşını bombaladı, bak nereye bakıyor bak. Bak nereye bakıyor bak. Nereye bakıyor, ben buradayım bak nereye lan, öl artık öl. Vicdansız herif, bu kadar mermiyi ben yesem var ya yemin ediyorum selam okunmuştu şimdiye. Geliyorum, birbirinizi kaldırdınız mı? Vallahi kaldırmışlar. Direkten ölüyorum, senin M24'ünü gördüm çünkü. M24'üne sahip olmak istiyorum. Sana sahip olmak istiyorum, anladın mı? M24'üne sahip olmak istiyorum. Hepinizin mutluluğuna konmak istiyorum. Hocam şu M24'ün tatlılığına bak, yanında da 8x'ini açmış. Gerçekten böyle bir ahlaksızlık olamaz ya. 8x'i falan var ya. Abi işaret fişeği attılar. Hemen o işaret fişeğini gidip almak istiyorum. Şu saatten sonra kimse beni durduramaz adam bulmak konusunda. Aha motorli. Motorli. Dur sana kardeşim, bir kapışalım ya. Bak ben duracağım. Duracağım diyorum. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Yanıma yaklaşıp böyle kaçabileceğini mi zannediyorsun? Motora da bayılırım. Motosikletine binen de işaret fişeğine lootlayarım. Geliyorum. Aa, Allah ne oldu? Ya Allah belasını versin böyle emülatörün artık ha. İki de benim oyunumun ortasına donuyor ya. Ya kill rekor kıracaktım ya. Acıyı serçe parmağını masaya vurmak sanıyorsan 18 kilde emülatörün donup round dışı kaldın demesini bir de hisset derim sana. Şu andan itibaren çok kırgınım. Az önceki fight var ya, bu fight might değil. Şimdi gerçek fight'ı görün. Şimdi gerçek aksiyonu göreceksiniz. Duranı bundan sonra geri vites yapanı bir saniye bile bekleyenin Allah bin belasını. Herkese push. Herkese cover'ına push. O da kimse birbirini kendini öldürmesin. Bak şu an gerçekten sinirlerim çok bozuk. Çil açlığı içindeyim, çıldırıyorum. Sen nereden? O da mı sıkıyorsun sen? Ha, o da mı sıkıyorsun sen? Adam mı öldürüyorsun benim yokluğumda? Giden mi ismi? Gamze mi? Ay çok özür dilerim. Ay, Ganalıymış gerçi. Ganalların tehlikeli olabilir Ganallar. Bak benim düşürdüğümü öldürmek ha. Gerçekten çok sinirliyim şu anda. Bak gerçekten sinirlerim çok bozukken. Bana bunu yaptığın için çok büyük bedel ödeyeceksin.
Abin ne bedeller ödesin. Senin gibileri öldürmek için bak çıkıyor bak reload edince çıkıyor bak. Bak Shelby'ye bak, bak Shelby'ye. Shelby arkadaşını çağırmadan öldüreceğim seni. Arkadaşını ayrı bulup öldür. 8x mi? Bayılırım 8x'e. Bak şu an biraz sakinleşmem lazım galiba. O da kim birbirini katlediyor benden habersiz? Biz buradan Luna Park'a atlayalım. Siz dışarıdan atlayın, adam bekleyin ha. Zıplama, sakın zıplama, leyleklik yapma. Sakın sağ sol yapma. Bak bak bak, bu zevkime zevk katıyor bak. Senin arkadaşın da vardı bu kadar zıpladığına göre. Senin, arkadaşın atladı gördüm. Ona da ayrı bir vuracağım. Evet, ona da ayrı vurmak istedim. İkiniz de ölmeyi hak eden hayatlar yaşadınız gençler. Bugün V yok arkadaşlar. Bugün arabayla pushluyorum. O kadar sabırsızım. V bile daha yavaş geliyor bana. Burada adam var mı? Bakın Roza'ya geçiyorum. Bu Allah kahretsin, arabam mı kaldı? Gördüm seni, gördüm. Ne kadar güzel duruyordu kafan orada biliyor musun? Kafanı gördüm. Evet, buradan çok güzel bir sprey yedin. Sen ayrı bir sprey yedin. Sprey de sayılmaz bunlar. Tekliyle elim bile sprey. Sol parmağım sık, bak bak nereye pusmuş bak. Arkadaşlar orada ölüyor. Buradan bacaklarını kırarım senin. Senin o bacaklarını kırarım arkadaşların ölürken asla bir de orada beklemeyeceksin, tamam mı? Dördüncünüz nerede sizin? Bir dördüncünüz olmalı. Artık dördüncünüz yok. Bak gözlerim yaşardı. Gözlerim yaşardı oyun oynamaktan. Hepinizi tek tek aramaktan artık çıkın. Bu İngilizlere bayılıyorum. Tam çay saatiniz geldi sizin. Hadi gidin biraz çay için çünkü Rozhok'tan ses duydum. Benim acilen Rozhok'a gitmem lazım. Başka squad timleri öldürmem lazım. Oğlum bugün çok aksiyonluyum. Çok enerjiyim abi bugün, fark ettin mi? Hocam korna sesi, korna sesi. Kimi bekliyorsunuz? Arkadaşın asla o arabaya binemeyecek. Sen de onu çağırdığın için öleceksin. Yoksa siz de mi squad teamsiniz? Bak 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 nereye bakıyor bak. Bak buradayım nereye bakıyor bak. Dördüncünüz nerede dördüncünüz? Ya bayılıyorum şunların dördüncülerini aramaya ya. Gerçekten bir üç kişi öldürdüğümde hazzım o kadar çok artıyor ki arkadaşlar. Dördüncüyü ararken resmen. Dur bir saniye dur. Her taraf ayak sesi ama bunları düşürdüklerim. Arkadaşlarını öldürürüm. Çık artık piyasaya. Kar varmış, karı alacağım. Duydum sesini. Ayak sesini duydum. Neredesin? Aa bak burada bekliyor. O kadar doğru bir hamle ki. Burada arkadaşını kaldırmak o kadar doğru bir hamle ki Abdullah'cığım. Gerçekten sana yakıştırdığım bir hamleydi. Hemen şöyle karı da çektim elime ve abi artık beni kimse durduramaz diyorum. Sen orada ne yapıyorsun bilmiyorum. Bu arkadaş nerede? Mükemmel bir pusu yeri seçmiş. Kendine ninja diyor. Ninjalar pusmaz kardeşim. Rush yapar, push yapar. 8x'i taktım. Hemen şöyle son çantamı temizleyip artık yola koyulmam gerektiğini de düşünüyorum abi. Son lootlara bakıp gideceğim. Hocam Luna Park'tan yine sesler geliyor. Ben az önce burada katliam yapmadım mı? Geçen oyunda da katliam yaptım, şimdi yaptım. Siz hala kimi öldürdüğünüzü zannediyorsunuz? Hocam kar filan sıkmayın bunlara, çok çabuk ölüyorlar. Şu M4'te güzel bir sprey atalım. Ne haber abi, ben seni ne zamandır ya? Aha sağ kliyim sağ. Ama artık sen ölmedin mi gerçekten o kadar spreye? Birlikte mi ölmek istiyorsunuz?
Abi ben hayatımda böyle aşk görmedim. Ömer'le Alican'ın aşkı kadar gerçek bir aşk görmedim. Adamlar gerçekten dip dibe ölmek istedi. Ben ayrı ayrı düşüreyim dedim. Hayır abi dedi, biz dedi birlikte dedi toprağa gönder dedi. Biz dedi ölümü hak eden bir hayat yaşamadık dedi. Ulan adam aramaktan ciğerim soldu be. En iyisi köprü pususu diyorum. Oyun militeride bitiyorsa kesin buraya bir kişi gelir abi. Aa geliyor. Gelsene kardeşim ya. Vallahi sıkıntıdan öldüm ha. Sabahtan beri adam bekliyorum ya. Sana kar çekeyim mi bir tane? Şöyle bir kar ister misin? Yemedin mi? O zaman spreyimle tanış. Spreyim de güzeldir. Aa spreyim de güzeldir. Toko toko. Toko toko ama artık yani gerçekten gelmeliydiniz. Bir kişi mi geldi o kadar köprü pusuma? Neyse abi ben adam arayayım, bana göre değil pusu ya. Hocam orada ne çatışmalar oluyor, ne çatışmalar oluyor. Beni niye çağırmadınız lan o çatışmalara? Vicdansız herifler birbirlerini öldürüyorlar bak hala. Ne olur öldürmeyin, geliyorum lan, geliyorum lan. Bak adamları katlettiler orada, bir de böyle geziyorlar hala alan dışında. Ya ondan sonra Barış abi neden katliam yapıyorsun, insanların canını yakıyorsun. Bu hak etmedi mi sizce ölmeyi? Bak arkadaşı da var. Bu da hak etti ölmeyi. Allah'ım 4x bir M400'e bu kadar mı yakışır ya? Gerçekten 4x M416 için yaratılmış. Hocam herhalde 1 vs 4 kaldık. Burada bir airdrop düşmüş. Airdrop'un olduğu her yerde adam vardır derken bak kimleri gördüm. Bak görüyor musun? Ne kadar uzaktan geliyorlar bak. Bak buradan ama yemeliydin onu. O daha tatlıydı. Bunu yemeliydin o zaman. Aa Uğur'cum sonunda yedin. Senin arkadaşın mı bu? Birbirinizi kaldırmayın sakın. Aynen çık çatış benimle. Kaldırırsan daha çok canın yanar çünkü. Çok güzel body shot. Çok güzel body shot. Oradan çıkma. Oradan çıkma. Sağdan çıkma. Buraya alıştım. Arkadaşını kaldırmaya gidemeyeceksin dostum. Asla birbirinizi kaldırmanıza izin vermeyeceğim. Yani o da niye senin yanına gelmektense sağa doğru kaçtı onu da bilmiyorum da. Hocam bir headshot'ımız yok mu böyle ağzımıza doğru? Teşekkürler Enes Baba. Like atıp abone olmayı sakın unutma. Bizim kanalımızda her zaman böyle headshot'lar görebilirsin. Hocam son iki kişi kaldı. Squad olmadıkları için çok mutluyum. Yani 1 vs 4'ü de alırız da. Hocam ne gerek var? Son adamlar lootlanmış falan gelecekler benim karşıma. En iyisi böyle 2-2 gelmeleriydi. Artık sonuncu adamı beklemeye koyuldum. Aa gördüm. Aa gördüm, sağdalar. Aa bak bunlar da buradan gelmeye çalışıyor. Abisi avlısı teyzesi ağlası. E ben pushlasam mı bunlara ya? Bunlar çünkü daha gösteren tayfaya benzemiyor hocam. Coverlardan mavırlardan gelmeler. İki kişisiniz. Bunun avantajını kullanın. Açıktayım. Bakın açıktayım. İki kişisiniz. Beni öldürebilirsiniz. Evet beni öldürün. İki tane kar yiyip durma ama. İki tane kar yiyip yatma. Zevkten çıldırıyorum abi. İki tane kar yiyip yatıyor adam ya. Ulan iki kişisiniz. Açıkta olan benim. Pushlasanız da alan dışısınız şu anda. Yapmayın oğlum. Kalkın. Oğlum çok zevk alıyorum. Gerçekten. Baba alana düştü bak. Alana düştü bak. Dur ilk önce alana düşeni öldürmek lazım. Sonra da bunu öldürelim ki ikisinin de kili bize gelsin. Yeğenim. Ya. Barış bra. 25 kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Hiçbir şey göstermeye gerek yok. Kendi yoluna bak.